Şu bir gerçek ki MiSide çıktığı andan itibaren Monika ve Mita'nın beraber olduğu görseller tüm internete aldı götürdü. Nereye girsem bu ikisinin olduğu görseller görüyordum. Hatta bir noktadan sonra MiSide'in Mita yerine Monika ile oynayabileceğiniz modlar bile geliştirilmeye başlandı. Oyun dünyasının en deli iki anime kızı gördüğünüz gibi tüm internette ele geçirmeyi başardı ve şirketleri bununla ilgili bir şey yapmaya zorladı. Tüm bunların ardından geçtiğimiz hafta MiSide'in yapımcısı olan Ahisto bir tweet paylaştı. Bu tweette söylediklerine göre MiSide ve Doki Doki'nin Plus paketini ortak bir bundle haline getirmişler. İkisini Steam'den alırsanız daha ucuza gelecekmiş. Ama tabii ki fanlara bu yetmedi. Daha fazlasını istiyoruz. Ama şirket tarafında bu iş çok önemliydi. Demek ki bu iki şirket sonunda iletişime geçmiş. Ortak bir şeyler yapacaklarsa bence tam zamanı. Böyle söylüyor olma sebebim Doki Doki ne zamandır bir içerik çıkarmıyor. Diğer taraftansa MiSide çok popüler. Eğer ortak bir iş çıkartırlarsa bence oyun sektöründe büyük bir olay çıkar. Ortak bir içerikten kastım bu arada standalone D L C. Ne olduğunu bilmeyenler için şu standalone D L C muhabbetini bir anlatayım. Bu tarz D L C'lerin en büyük özelliği oyunun bir parçası var ama kendi içerisinde bir hikaye başlıyor ve bitiyor. Yani bir başı ve sonu var. Bunu düşündüğümde aklıma gelen ilk D L C fikrini size şimdi anlatayım. Tamamen popomdan uydurdum bunu bu arada. Hiçbir kaynağı falan yok. Tamamen benim popom kaynağı. Diyelim ki Mita gerçekten birisine kafayı taktı ve onu kasete çevirmek istiyor. Ama bu kasete çevirmek istediği kişi de Doki Doki Edebiyat Kulübü'nün bir üyesi. Bu sayede hem Monika'yı hikayeye dahil ederler hem mantıklı bir hikaye olur. Yani görece mantıklı. Hem de MiSide'in ve Doki Doki'nin ana hikayeleri ve kendi oynanışları asla bozulmaz. Bu sayede hem fanları istediklerini verirler hem sıradaki oyunlar için bence çok iyi bir para kazanırlar hem de biz mutlu oluruz. Bir sürü de video çıkar ha bundan. Çok güzel olur. Tabii ki böyle bir şey yaparlar mı henüz bilmemiz imkansız ama şunu biliyorum ben. Indie oyunlar bu şekilde paketler hazırladığı zaman genelde beraber büyüyelim, beraber satalım tarzında hazırlıyorlar. O yüzden ben bu iki şirketin ortak bir şeyler yapabileceğine inanıyorum. Bu konuda yeni bir haber gelirse anında size videosunu hazırlayacağım. Kaçırmamak için abone olursanız çok sevinirim. Onun dışında internetin en deli iki anime kızı dedim ya. Buraya L L'yi de eklemek istiyorum. Bence internetin üç deli anime kızı bu üçü. Başka kim var bilemedim şu an. Varsa sizin aklınıza gelen yorumlara bırakmayı unutmayın. Evet, bu videoda bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Indie oyun haberleriyle ve içerikleriyle sizlerle olmaya devam edeceğim. Tekrar abone olursanız sevinirim. Bay bay.